Kentimizde meydana gelen selin ardından yaşanan olumsuz etkileri gidermek adına çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. Bu kapsamda hayvanları afetten etkilenen besicilerimize ücretsiz veterinerlik hizmeti sağlıyoruz.
Afetten dolayı İslim ablamızın hayvanları rahatsızlanmış. Onların muayenesi için geldik. Gereken muayeneleri yaptık arkadaşlarımızla beraber. Süt muayenesi, göğüs muayenesi, birkaç tanesinin ayaklarında problem vardı. Yağmurdan dolayı suyun içinde kalan hayvanlarımızın yürümede, kalkmada sıkıntıları varmış. Onların ayaklarının bakımını yaptık. Yapılması gereken her şeyi yapmaya çalıştık.
Burası su bastı, bu hayvanlar hep telef oldu. Kimi hastalandı, küçük danalar hep kör oldu. Kaç gündür mahvolduk ikimiz yani, ben adamla gece gündüz duramadık.
Hayvanlarımız afattan dolayı su altında kaldı. Şu anda sağ olsun belediye gelip temizliği yapıyor. Büyükşehir Belediyesi gelmeseydi bizim gücümüz mümkün değil yani. Yapamazdık.
Bu eğitim beceyi de Allah çok razı olsun, teşekkür ederiz.
Antalya için çalışıyoruz.